Evet arkadaşlar, şimdi tevzi makaramız ve distribütör kapağımız nasıl değişir öğrenmek isteyenler videoyu izlemeye devam etsin. İlk önce mandalımızı bu şekilde çözüyoruz. Distribütör kapağımız elimize geldi. Şu gördüğünüz malzememiz tevzi makarası arkadaşlar. Tevzi makaramızı söküyoruz arkadaşlar. Şöyle iç kısımlarını göstereyim. Bu yeni olan, bu eski olan. Söktükten sonra bu şekilde temiz bir bezinen kiri, pası, küfü temizlerseniz iyi olur veya balata spreyiyle de temizleyebilirsiniz. Yeni tevzi makaramızı şimdi takacağız. Bakın yuvayı yuvaya getireceğiniz arkadaşlar. Yerine oturtturduk. Tamam. Yeni distribütör kapağımızı takarken eskiyi söküp yeniye takıyoruz arkadaşlar. Sırayı karıştırmıyoruz, olay bitiyor. Son olarak eskisinin içini gösteriyorum. Bu da yenisi. En son distribütör kapağımızı takıyoruz. Olay bitiyor. Verdiğimiz bu bilgiyle aracınızın rutin bakımlarını evde kendiniz yapasınız diye. Kimsenin kimseye bedava günahını bile vermediği şu devirde sizlere faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Bilgi bizden, destek sizden. Yorumlarınızı esirgemeyin kıymetli takipçilerim.